Davet geldiğinde biraz acaba mı diye düşündüm ee, ama herhalde başka bir şey için dedim, e, davet ettiler beni. Ama böyle bir şey açıkçası yani ikinci, üçüncü planda düşünüyordum. O, çünkü bunlar olabilen şeyler. Ee, kısmet, hayırlısı. Yani ama hiç kimseye kızgınlığım, kırgınlığım yok, onu da söyleyeyim yani.
Hocam futbolculuğunuzda da buradan ayrılışınız sizin istediğiniz gibi olmamış. Şimdi de öyle oldu.
Ya ayrılışlar her zaman hüzünlüdür. Yani güzel bir ayrılık olmaz. Yani oynaya zıplaya kimse ayrılmaz hiçbir şeyden. Ee, biz de tabii üzgünüz ama müsteriyiz. Yani en önemli şey de bu. Yani Allah'a şükürler olsun, gönlümüz rahat. Çünkü biz kulübümüz için tecrübemiz yeter yetmez, bilgimiz yeter yetmez doğru olanları yapmaya çalıştık. Belki hata yaptık ama e, zaman zaman e, asla ve asla kulübümüze kasıtlı bir zararımız kesinlikle olmadı. E, bu yüzden dolayı da çok huzurlu ve mutluyuz. E, Allah inşallah kulübümüzü bundan sonra da daha iyi noktalara gelmeyi getirmeyi nasip etsin. Yani yok, yani şu anda hiçbir şey düşünmüyorum.
Teklif var mı hocam?
Yani hiç yani şu, yok, hayır, şu anda hiçbir şey düşünmüyorum.
Açıklamazsınız ama teklif.
Hiçbir teklif de gelmedi. Ee, yani zaten gelse de bir şey söylemem yani şu anda ben e, hala kulübümün çatısı altındayım. Ee, kaldı ki yani biraz biraz şöyle kendimi de dinlemek istiyorum açıkçası. Hocam siz... Yani <laughs> bakarsanız üçüncü durumdayız. Bir başarısızlık var ama e, aldıklarınızla verdikleriniz arasındaki şeylere baktığınızda ben kendimizi oldukça başarılı görüyorum. Yani tabii ki Galatasaray'ın hedeflerine şu anki pozisyonumuz ve durumumuz uygun değil ama izlediğimiz yol itibariyle ileride varacağımız hedefleri düşündüğümüzde bence biz doğru ve başarılı işler yaptık. Yani belki kendimizi çok fazla anlatmadık, kendimizi fazla ifade etmedik ama şöyle geriye dönüp yaptığımız işlere bir baktığınızda biz üzerimize düşeni yapmışız diye düşünüyorum.
Hocam.